Maça Benfica'nın vuruşuyla başlanıyor. Başarılar Galatasaray. Gaitan hareketlendi. Sağda Yones yardımına geldi. Çizgi üzerinde. Mücadele devam ediyor. Yones kaybetmedi, ardından karar faul. İyi sakladı Yones. Orada topu, sonrasında faul kararı geldi. Çok tehlikeli bir pozisyon ve maalesef top ağlara gitti. Çok kötü bir sürpriz oldu bu. Gaitan en etkili ismi. Biraz evvel söylemiştim. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çok çabuk kullandılar. Türk Telekom Arena'da henüz ikinci dakikada maalesef bu şoku yaşadık. Gaitan golü attı. Sneijder şutunu attı, Cesar'da kaldı. Yerde de sekti ama üzerine gitti Julio Cesar'ın. Kalabalık geldi. Galatasaray Hakan Balta, Şeşu iki stoper ceza alanı içinde. Sert bir orta, kafa vuruşu kaleye doğru gitti. Son anda Julio Cesar, bir kornerde Hakan. Umut. Sol kanatta iki arkadaşı var. Şimdi Podolski, Podolski vurdu savunma. Bir korner daha. Bunu alacak Benfica savunması. Wesley Sneijder yine çabuk oynadı savunmanın arkasına. Yasin bir kez daha hareketlendi. Haydi artık bu gol olsun. Yasin şut açısı arayacak. Önünü boşalttı. Çevirdi içeri. Savunma. Dönen top. Şimdi Bilal aşırtma, penaltı. Penaltıyı verdi İskoç hakem, penaltı. İşaret geldi. Selçuk geliyor. Selçuk. Selçuk. Selçuk ve gol! Selçuk 1-1 yaptı. İkinci dakikada o şekilde gördük. Gaitan'ın pası Eliseu hareketlendi. Aman dikkat. Gaitan vurdu. Bravo Muslera. Podolski hareketlenecek. Offside yok Podolski. Gol pozisyonu Podolski! Podolski, Podolski 2-1 oldu. Podolski attı offside'ı. Bozdu, girdi, sol ayak vurdu. Julio Cesar bacaklarının arasından topu ağlarında gördü. Carroll iyi orta. Şimdi Podolski. Podolski vurdu yerden ama out'a gidiyor. Jimenez savunmamızın arasında, ona dikkat etmek lazım. Daha geriye çıkarttı. Umut koşuyu yaptı. Sneijder. Önünde Umut var. Sneijder vurdu. Kaleci kontrol direkten döndü. İnanılmaz bir şanssızlık. Sneijder topun gerisinde. Sneijder top kaleciden döndü. İki adımdan ağlara gitmedi Umut. Büyük şanssızlık bir kez daha. Silvio sol kanat boşaldı bir anda. Destek de geldi. Şimdi yerden vuruş out'a gitti. Sneijder ceza yayında. Şimdi Sneijder'e doğru bıraktı topun girişine. Podolski enfes vurdu. Bunun gol olması lazım. Nefis vurdu ama az farkla dışarı gitti.
Yine çok adamla geldiler. Şut şansı vermemek lazım. Aman dikkat edelim. Önü çok boş kaldı. Out'a gitti top. Yine sağ kanat boşaldı bir anda. Samaris döndü o bölgeye. Almeida. Almeida Olcan karşısında. Almeida vurdu. Savunmaya çarpıyor top ve korner. Ceza alanı. Karol 2'ye 1 mi olacak? Burak döndü. Vuruş şansı arıyor. Sabri. Sabri sağ ayak vurmadı. Podolski. O sol ayak. Az farkla dışarıda. Yine çok iyi vurdu ama yine az farkla dışarı gitti. Lukas Podolski. Muslera. Podolski yükselemedi. Luisao'da kalıyor top. Pizzi'ye baskı Bilal'den. Şimdi Burak dokundu. Sneijder avantaj dedi. İskoç hakem Sneijder vurursa gol olur. Sneijder vurdu ama uzandı kaleci. Korner. Sneijder. Burak'a doğru uzun top. Burak kontrol. Burak vurdu. Out'a gitti. Dar açı. Burak vurdu. Out'a gidiyor, iyi pozisyon. En az 4 dakikalık kayıp zaman işareti var. Alet geldi. Gaitan yükseltti. Ters bir vuruş. Aman aman Şeşu'dan korner. Kendi sahasından çıkmış Burak. Haydi artık bitsin şu karşılaşma. Son düdük bir gelsin. Luisao. Köşe vuruşu. Bu köşe vuruşu.